Darwinizm ve komünizm şöyle bağlantılı. Komünizm Darwinizmin sosyal bilimlere uyarlanmış halidir. Yani komünizm Darwinizmin doğru olduğunu kabul ederek şöyle kabul eder komünizm. Der ki bak canlılar tesadüfen oluşmuştur doğada der komünistler. İşte bir canlı başka bir canlıyla çatışa çatışa sürekli bir gelişme vardır. Bu onunla çatışır. Çatışırken bir özellik kazanır. Öbürüyle çatışır, onunla çatışırken bir özellik kazanır. Çatışa çatışa bir gelişme olur. En sonunda bak ta ilk hücreden insana kadar gelmiştir. Bu çatışma vesilesiyle gelmiştir der. İnsan dediğimiz şey de zaten gelişmiş bir hayvandır der. Yani maymunun bir adım ötesidir der. Veyahut da orangutanın veyahut da onların dedikleri ortak atanın ismi önemli değil. Bir ileriki safhasıdır der. Dolayısıyla şu anda da çatışılması gerekiyor der. Yine insan işte türünün kendi içerisinde çatışıyor olması gerekir. Nasıl olacak çatışma? Şimdi hayvanlar arasında ne var? Yeme kavgası var değil mi? Bir tanesi eğer zayıfsa o onu eziyor, alıyor elindeki yemeği diyor. Ondan sonra böylelikle bir çatışma olmuş oluyor diyor. Şu anda da diyor ki işte işçi sınıfı var diyor, işte bu sınıf var diyor, proletarya sınıfı var diyor. Bu sınıf burjuvaziyi ezerek, ya bunlar arasında çatışarak yine gelişme bu sayede sağlanacak diyor ve sosyal adalet sağlayacağız diyor. Neden sosyal adalet sağlamamız gerekiyor diyor. Çünkü ahiret yok diyor haşa. Yani bir an önce bu dünyada bunun sağlanması gerekiyor sosyal adaletin diyor. Bunun için de çatışmamız gerekiyor diyor. Çatışma ilerlemenin temelidir diyor. Savaşacağız, birbirimizi yiyeceğiz, kavga edeceğiz, öldüreceğiz. Zaten savaşlar çok önemlidir diyor ilerlemede. Ondan sonra hastalıklar, sakatlıklar, işte geri zekalı kişiler olabiliyor mesela. O öyle bir hastalık var. O kişilerin öldürülmesi, bunlar diyor çatışmayla ilerlemenin temelini oluşturur diyor. Dolayısıyla Darwinizm doğru olduğuna göre diyor doğada, şimdi biz artık insan olduk diyor, şuurlu varlıklarız diyor. Bizim diyor şu anda bu sistemi komünizmle devam ettirebiliyoruz diyor. Bu doğa sistemine.
Sosyal devlet tabii.
Ya mesela hayvanlarda aile var mı diyor kardeşim diyor. Gerçi çoğunda var yine de. Bir kısmında yok diyor mesela. İnsanda da olmayacak diyor. Bizde de aile kavramını yok edeceğiz diyor.
Komün.
Mesela bir erkek evet bir kadınla mesela çiftleşti diyor, onların tabiriyle söylüyorum.
Güçlü olanın
Çocuk mu oldu diyor. Bu çocuk zaten nasıl hayvanlarda koloniye aitse diyor, komünizm sisteminde de devlete aittir diyor bu çocuk. Yani normal bırakırsın diyor, hayatına devam eder diyor. Şimdi komünizmle Darwinizm böyle iç içe yapılardır. Darwinizm doğru kabul edilir. İnsana geçişten sonraki safhası da komünizmdir mantığı vardır. Siz şimdi Darwinizm olmadığını gösterince dolayısıyla insana geldiği zaman komünizm devam edemiyor. Burada bitiyor. Komünizm yok.
Ahiret de var. Şimdi ahiret yok mantığı var çünkü onlarda. Bu dünyada sağlayacağız biz adaleti diye. Bu dünyada adalet zaten o manada sağlanması mümkün değil. Adalet sonsuz ahiret hayatında sağlanacak. Yani her açıdan söylediğiniz şey yanlış. Ne Darwinizm var ne de ahiretin varlığı sizin iddia ettiğiniz gibi bir yokluk değil.